Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün evet gördüğünüz gibi yeni paket geldi. Hemen şöyle de tarzlarını inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle kıyafetler geldi. Kazma falan geldi. Bence bu kıyafet benim şeyim olur hayatım. Evet, böyle bir kıyafet geldi. Bu. İşte böyle bir paket geldi ve 2600 papellik. Değer mi diye sorarsanız şu ve şunun için değer. Ne? Evet, dediğim gibi bunlar için değer arkadaşlar. Yani eğer almak isterseniz bence değer, bana göre sorarsanız. Evet, burada paketimiz gördüğünüz gibi. Burada Batman geldi. İşte bunlar geldi şu anda mağazaya. Ve benim tryhard kazmam. Tamam, 800 papel ve benim 0 papelim var. My God. Neyse. Evet, işte buna geldi içerik mağazasına. Bence güzel. Aha da haber. Evet, işte bunlar geldi. Başka hiçbir şey gelmedi. Neyse. Bye bye.